Arkadaşlar merhaba. Ürünü alan arkadaşlar, e, bu bilgilendirme videosu olacak. Şimdi ispindelimiz e, yirmi ila yirmi beş arasına, genelde yirmi iki yirmi üç gibi kalibre ediyorum ben. Yani cihazı aldığınızda, e, suyun içine attığınızda bin gravitede yaklaşık yirmi iki yirmi üçte değerini veriyor, aç-, açısını veriyor. Şimdi cihazımız şöyle önden göründüğü gibi bir switch'imiz var burada. Switch'imizi açtığımız anda bakın bu ışık yanmaya başlıyor. Ondan sonra yanıp sinyal vermeye başlıyor. Ve A P modunda şu anda Wi-Fi'den, e, ispindel ispindel olarak gördüğünüz cihaza bağlanıyorsunuz. E, ben bilgilendirme videosu paylaşacağım. Oradan yapılandırma ayarlarını yaparsınız. E, birkaç ufak detay var. Şimdi, e, bu cihaz uyumaya ayarlanmış bir cihaz. Çünkü uyumazsa eğer pili çabuk biter. Mesela bu şekilde kalibrasyon yaparken genelde arkadaşlar, e, cihaz kapanıyor, işte şey oluyor diye. Cihazın cihaz bir saniye, bir dakika boyunca eğer böyle boşta kalır, A P modunda çalışırsa cihaz, e, kendini kapatıyor. Ve tekrar switch'i kapa aç yapmanız gerekiyor. Bu durumda kapatıp açıp tekrar bağlanabilirsiniz. Eğer uyku modu olmasa zaten pil, e, kesinlikle, e, gitmez. Bu yirmi gün otuz gün boyunca bilgi veriyor çünkü. En fazla iki üç günde pili bitirir. O yüzden uyku moduna ayarlandığı için bir dakika A P modunda durursa, e, cihaz kendini kapatıyor. Eğer, e, programladıktan sonra cihazı tekrar A P moduna döndürmek isterseniz bakın şurada bir reset tuşumuz var. Şuradan da görünüyor. İnce bir şeyle üç defa bastığınızda tekrar A P moduna geçer. Tekrar programlayabilirsiniz. Cihazın çalışması tamamen size bağlı. Doğru çalışması tamamen size bağlı. Kalibrasyonu doğru şekilde yaptığınızda cihaz hidrometre değerlerini verecektir. Tabii ki her cihazın yanılma payı vardır. Ee, hidrometrenin bile. Yani iki gravite üstte, iki gravite alta, o bile yanılabilir yani. Tabii elektronik cihazlarda da yanılma payı vardır. Biz bunu fermentasyon takibi için, e, yapıyoruz. Yani uzaktan, e, fe-, sıcaklığını ve yoğunluğunu görmeniz açısından. Ve yaklaşık hani bin on veya bin on altını görmek istiyorsanız, e, şimdi ben hmm, Bir arkadaşın hazırladığı videoyu atıyorum, kalibrasyon videosunu. O genelde bin, bin on, bin yirmi, bin otuz diye gidiyor. Benim tavsiyem bin, bin beş, bin on, bin on beş, bin yirmi beş, bin otuz beş, bin kırk beş, bin elli beş, bin altmış beş, bin yetmiş gibi girin değerleri ki hani düşük gravitelerde de doğru alabilirsiniz. Ama bin, bin on, bin yirmi, bin otuz ben bunu yaptım, denedim. Gayet de güzel, en fazla hani üç dört gravite bir yanılma payı oluyor. Ee, bazen çok hassas yapıldığında o bile olmuyor. Cihazlarınızı güle güle kullanın. Arkadaşlar bu cihazlar el yapımı olduğu için belirli bir garantisi yok. Çünkü malzemelere de e, poşetini kestiğim, çıkardığımda bozuk da çıksa ben bile hani geri gönderemiyorum. E, cihazlar test edilip test ediyorum burada zaten gönderirken. Bir problem çıkarsa elimden geleni yapmaya çalışırım. Ama dediğim gibi ürünün bir garantisi yok. El yapımıdır ürün. E, şu ana kadar sattıklarım çok güzel çalışıyorlar. Ve şarj olayını da arkadaşlar kesinlikle E S P üzerinden yapmıyoruz. Pil tarafında bulunan şarj modülüne direkt takıyoruz. Bu da yeni nesil telefonların soketinden zaten Type-C C e, soketi. Herhangi bir telefonun şarj aleti oluyor. E, kesinlikle uzun süre şarja takmadan bırakmayın. Pil çünkü iki voltun altına düştüğü zaman şarj olmuyor. Piller zaten zamanla e, mecburen kayıp yaşıyor. E, genelde kurşun lityum piller kenarda beklediğinde bu voltajların altına düşüyor ve artık şoklamak gerekiyor pili. O yüzden de e, diyelim bir ay kenarda kapalı kaldı. Arada bir şarja takın. E, kesinlikle pil tarafından lipo modülden şarj edin. Kalibrasyonu yapıp kullanabilirsiniz. Güle güle kullanın arkadaşlar. Tekrar e, aldığınız için ben de teşekkür ederim. Saygılar, sevgiler.